Şimdi biz duyu organlarımızı öğreteceğiz.
Evet.
İlk önce derimiz sıçrayarak gösterince fark edebiliriz. Bozarak gösterince fark edebiliriz. Kulaklarımızı her şeyi duymaya sayabiliriz. Dilimizle de tadabiliriz. Ağzımızla
Hayır, dilimizi söyledik zaten.
Hı hı.
Şimdi sırada ne var?
Burnumuzla da koklayabiliriz. Gözümüzle de bakabiliriz.
Evet.
Bay bay öğretmenim yine.
Bir dakika, şimdi kaç tane duyu organımız varmış?
Beş.
Evet.
Beş duyu organımız vardır.
Evet, çok güzel. Şimdi tek tek sırayla sayalım mı bir daha baştan? Sadece isimlerini.
Göz, deri, burun, dil ve göz.
Gözü dedik. Ne kaldı?
Ne?
Burunu dedik. Bir şeyleri duyuyoruz biz onunla.
Kulak.
İşte bu. Çok güzel. Tebrik ederim seni.
Bay bay. Bay.